Arıza Game'den hepinize merhaba arkadaşlar, ben Sefa. Bu sefer Minecraft'ta Skywars oynuyoruz arkadaşlar. Skywars'ın 5. bölümündeyiz ve yanımda Emre var. Merhaba de Emre.
Merhaba arkadaşlar.
6. bölümde challenge gelecek arkadaşlar. No Sword Challenge yapacağım özel kesin. Kesin No Sword Challenge yapacağım. Bu arada arkadaşlar arkaya fon müzik koymadım. Burası Minecraft falan. Videoyu renderladıktan sonra kastırıyor arkadaşlar şeyi. Ne denir ona? Renderladıktan sonra videoyu kastırıyor. Şöyle alttaki chest'i aldıktan sonra yukarıya çıkacağım arkadaşlar. Videoyu kastırıyor, ondan koymadım arkadaşlar. Buradan chest'i açtık, şöyle koyalım. Hemen yukarı çıkacağım. Bu bölümde kısa sürüyor. Kesin hemen biter birazdan. 6. bölümde de dediğim gibi challenge gelecek. Şu yapılda yiyelim. Adam buraya doğru geliyor. Düş, gebersen. Bak lan, bir de inat ediyor ki. Gel kız. Kız gel gel. Bir daha bu videoda kastırırsa yani arkaya fon müzik koyarım, ondan kaynaklanmamış olur. Bir tane denemek için yaptım. Düş sen de. Senden ben kaldık. Ananı avradını, gelmişini geçmişini. Düş sen de. Evet arkadaşlar, bu bölümde birincisi olduk. Videoyu beğendiyseniz yorum ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.